Kızılderililer bugün İstanbul Zeytinburnu'nda halkın arasına karıştı. Kızıl Şahin kabilesinin temsilcileri baharın geldiğini dağıttıkları fesleğenlerle müjdelediler. Tabii ilçe sakinleri de filmlerde gördükleri Kızılderililerle ilk kez karşılaşmış oldu.
Görüntüler İstanbul Zeytinburnu'ndan. Kızılderililer baharın gelişini kutlamak için mega kente geldi. Geleneklerini bir kez de Zeytinburnu'nda hayata geçirdi. Halka fesleğen dağıttı. Görmüş müydünüz daha evvel Kızılderili?
Gördük bizim. Ben de burada oturuyorum Zeytinburnu'nda.
Nasıl, neye benziyor Kızılderililer?
Çok iyi.
Televizyonda gördün herhalde daha önce.
Gördüm, sabah gördüm.
Benziyorlar mı televizyondaki halleri?
Birazcık benziyorlar.
Giyim tarzlarını falan. Çok güzel.
Hoş geldin fesleğen kokulu bahar programımıza katıldılar. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Welcome. Welcome to Zeytinburnu.
Thank you. Zeytinburnu halkı Kızılderililerin dağıttığı fesleğenlerden alabilmek için birbiriyle yarıştı. Teyzeciğim, gördünüz mü daha önce Kızılderili?
Yok, hiç görmedim.
İlk defa. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Red Hawk, yani Kızıl Şahin kabilesinin üyelerine en çok ilgiyi çocuklar gösterdi. Ne yapacaksın? Ekecek misin fesleğeni?
Evet.
Kızılderililer nasıl?
İyi.
Beautiful, beautiful.
You also like?
She's beautiful.
Kızılderilileri görüp şaşıranlar da vardı.
Görevi ne bunların?
Baharı karşılamak için çiçek veriyorlar size.
Öyle mi? Bunlar mı veriyor? Çiçek veren bunlar mıdır? Nereden gelmiş?
Sorun bakalım nereden gelmiş?
Nereden gelmiş bilmiyorum ki.
He's asking where do you come from to you?
Oh, New York City.
New York'tan geldi.
New York'tan gelmiş, Amerika.
Amerika'dan.
Evet.
Aldınız mı çiçek?
Hoş gelmiş. Hayır, almadık. Aa, aldım. Şimdi aldım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eski filmlerde izlerdik, merak ederdik. Farklı bir kültürü tanımak çok hoş bir şey, çok güzel bir şey.